Tövbe ile arınmak gerekir. Merhametle yumuşatmak ve tefekkürle derinleştirmek gerekir kıymetli müminler. İşte o zaman insan hakiki manada kalp sağlığına kavuşur ve hem dünya hem de ahiret saadetini elde etme başarısına kavuşmuştur demektir. Bugün hayatımızda nice şeylere özen gösteriyoruz. Evi, evimizi süslüyoruz, kıyafetlerimizi güzelleştiriyoruz, soframızı zenginleştiriyoruz. Ama kalbimizi daima ihmal ediyoruz. Halbuki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Ancak ve ancak kalplerinize ve amellerinize bakar buyuruyor. Bu hadisi şerif ışığında iman yolculuğunun özünü en sade haliyle anlatmaktadır bizlere. Rabbimiz insanın dış görünüşüne, makamına, mevkisine, malına ya da sözlerine değil, doğrudan kalbine baktığını bizlere göstermektedir. Çünkü insanı değerli kılan kalbinin içindeki niyettir, samimiyettir, sevgidir. Yani bir insanın Allah katındaki değeri kalbinin temizliğiyle, niyetinin doğruluğuyla ve ihlasının derinliğiyle ölçülür kıymetli müminler. Yani mesele dışarıdan nasıl göründüğümüz değil, içeride kalbimizin ne halde olduğudur. Kiminin kalbi kibirle, hasetle, gösterişle kirlenmiştir. Kimininki ise tevazu, merhamet ve Allah sevgisiyle nurlanmıştır, bereketlenmiştir. Rabbimiz işte o kalplere nazar eder, o kalplerdeki niyeti görür kıymetli müminler. O halde bizim en büyük gayemiz kalbimizi Allah'ın nazarına layık kılmak olmaktır. Çünkü kalp Rahman'ın namazgahıdır. Yani Allah oraya bakar, orada ihlası, tevazuyu, samimiyeti ve sevgiyi görmek ister. İnsan kalbini bu hakikat üzerine inşa ettiğinde sözleri de, amelleri de bu hakikat üzerine, amelleri de, ilişkileri de güzelleşmiştir, güzelleşir. Zira kalp güzelse hayat da güzelleşir, güzel olur. Oraya dünya sevgisini, yani kalbimize dünya sevgisini, kin ve kibiri,